Video 6.
Ürünümüzün montajı bitti. Kapağımızı yerine taktık. İlk yapacağımız ayar ürünün ağırlık ayarı. Yani kapağı bıraktığımız yerde durma ayarı. Şarjımızı elimize alıp bu noktadan gevşetme konumunda gücünü azaltıyoruz. Sıkma konumunda gücünü artırıyoruz. Ayarımızı yaptık. Şu an kapağımız bıraktığımız yerde duruyor. Kapağımızı kapattığımızda kapağın altında açıklık kalıyorsa montajımız doğrudur. Altta açıklık kaldı şu anda. Yandan görebilirsiniz. Kapağımızı itekliyorum. Kapandı. Menteşelerden ayar yapmak istiyorsak yapıyoruz. Daha sonra kapağımızı açtım. Bakın şu noktada boşluk verdi bana. Oradaki boşluğu alttaki vida yardımıyla kapatıyorum. Bakın vidayı çevirdiğimde o boşluk kapanıyor.
Sonrasında hatta senin yerinde kendi kendimizi pazarlık yaptık.
Kapandı. Daha sonra üstteki vidayı sıkıştırıyorum.
Sağ olasın.
Sıkıştırdım. Burada da aynı işlemi. Burada da açıklığım oluştu.
Vallahi abi. Oradan çıktık teyze. Sağ ol abi. Oradan çıktık teyze. Bağlantı yapacağız. İşte orada ben boyacının yanına gittik. Boyacıyla bağlantı yapıyoruz.
Boşluğum kapandı.
Her şeyi bağlamayınca
Üst vidayı sıkıştırıyorum.
işte sizin fiyatınız sabit. Sabit değil, bir problem olmuyor da. İşte onlara sabit diyor şimdi şu anda. Haftaya da malzemesini çekeriz.
Şu an sıkıştırdım. Kapağımın ayarı bitti.
Onda sıkıntı yok abi. Yeter ki önceki bağlantılarımızı yapalım.
Bakın kapandı. Şimdi ürün üzerinde hangi ayarlar var? Ondan bahsedeyim. Şu anda kapağımız 110 derece açılıyor. Şuradaki açımız. Bu açımızı 90 derecede sabitlemek istiyorsak mekanizmanın üzerinde üst kısımda şurada bir tane ayar vidamız var. Tornavida yardımı ile kapağı biraz aşağıya doğru indirerek burayı çeviriyoruz.
Bir de normalde
Burayı çevirdiğimiz zaman kapağımız 90 derecede siperlenecektir. Daha fazla yukarıya açılmayacak. Bu şekilde. Ve çift yönlü yapıyoruz bu işlemi. Kapağı bunu geriye çevirdim.
en son çıkarabileceğim kadar çıkar.
Ürünün ikinci özelliği bıraktığınız yerde duruyor.
Artık ben şey yapmayı
Yukarıya doğru iteklediğinizde kendini frenleyerek durdurur. Bakın bu. Kapağı kapattım. Frenleyerek kapanıyor. Bu frenleme hızını artırıp azaltmak istediğinizde mekanizmanın ön tarafında bulunan ok işareti olan üzerinde bir kapak var. Bu kapağı söktük.
Tornavida yardımıyla burada eksi yönünde bunu çevirirsek frenleme hızını artırmış oluruz. Bakın şu anda hareketini sağladım. Daha hızlı kapanmaya başladı kapağımız. Ve iki kapak arasında emniyet kilidi var. Yani kişi kapağın ortasından tutup kapatmak istediğinde menteşeler kendini bırakır, elini sıkıştırmaz. Daha sonra kilitlemek için geriye doğru itekleyin, kendini kilitleyecek. Ürünün montajı bu kadar. Teşekkür ediyoruz.